Yine sesler bölümündeyiz. Bu kez seslerle ilgili yazma çalışmalarına bir göz atalım.
Sesler.
Birinci E, A, değerlendirme, yazma, A. Bu bölümde web kamerası desteği vardır. Küçük A ve büyük A harfleri için, ki programın genelinde bütün sesler için bu bölümler yer almaktadır. Web kamerası desteğiyle öğrencimiz havada temrin çalışmasını bilgisayarı başında veya akıllı tahta başında gerçekleştirebilir. Oynatma hızını, yani çizim hızını dilediğiniz şekilde ayarlamanız mümkündür. Daha hızlı ya da daha yavaş.